Biz çok iyi arkadaşız.
Ay, hangi renk oje seçsem acaba? Burada çok renk var. Ben mavi olanı alıyorum. Bu renk sence nasıl?
Bence çok iyi. Ben de sarı olanı aldım. Aa, biri arıyor.
Alo.
Zeynep selam. Pizza yemeye sana gelelim diyoruz.
Tabii ki gelin. Bekliyorum.
Süper. Geliyoruz o zaman.
Korkunç. Korkunç.
Zeynep, neler oluyor?
Arkadaşlarım pizza yemeye bana geliyorlar.
Çok iyi. Sorun ne? Hemen sipariş verelim.
Olmaz. Onlar yemek programında benim yaptığım pizzayı denemeye geliyorlar.
Yani?
Onu benim annem yapmıştı.
Of ya. Zeynep, tamam ağlama. Ben sana yardım ederim.
Gerçekten mi?
Biz çok iyi arkadaşız. Alo, bir tane pizza lütfen.
Alo, selam Zeynep. Biz gelmek üzereyiz. Bekliyorum. <laughs> Nerede bu pizza? Nerede?
Arıyorlar. Pizza.
İşte lazım olan şey.
Bakalım.
Bu pizza ev yapımı durmuyor ki.
Tabak getir. Şimdi hallederiz.
Ne düşündü acaba?
Süper. Şimdi komik bir surat yapalım. Bütün malzemeleri tabağa koyalım. Yardım et.
İyi fikir. Peki sonra?
Sonra peynir koyarız. Yakala.
Çok lezzetli.
Peyniri pizzanın üstüne koy.
Anladım. İşte hazır. Şimdi sıra gözlerde. Tamam. Ece bak ne buldum.
Harika, hemen getir. İşte böyle.
Bunlar da işimize yarar bence.
Bunu burun yaparız. Ağzını koyalım.
Oh.
2 tane peynir parçası. Neye benziyor?
Kulaklar.
Kesinlikle.
Ah, geldiler.
Git sen kapıyı aç. Ben pizzayı koyuyorum.
Tamam. Selam, buyurun gelin.
İşte tamam.
Gelin oturun. Burası çok rahatmış. Evet, çok şeker. Ay, pizza ne zaman hazır olur? Ben çok açım. Aa, bilmiyorum ki.
Aha, işte hazır. Zeynep elleriyle yaptı.
Teşekkürler. Biz çok iyi arkadaşız.
Biz çok iyi arkadaşız.
Evet, pizzanın evde yapıldığı çok belli ve çok lezzetli. Bana da bir parça verin lütfen. Hemen.
Çak bir beşlik. Lezzetli mi?
Evet.
Evet.